Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. En dip seviyeden zirveye doğru yolculuğa başlamış bir hissenin grafiğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Başlamadan ne yapalım? Ee, yasal uyarıda bulunalım arkadaşlar. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hissemizin grafiğini açtık. Sol üstte hissemizin adı yazıyor. Demisas Döküm hissesi. Arkadaşlar hissemiz iki bin yirmi üçün on ikinci ayında bir dip seviyesi oluşturmuş. Biliyorsunuz iki bin yirmi üçün on ikinci ayında hisselerimizin yüzde doksanı bir dip seviyesi oluşturmuştu. Endekse paralel bir şekilde. İşte o seviyeden, o seviyeye dokunduktan sonra arkadaşlar hissemiz yükselmiş. Daha sonra tekrardan bir dip seviyesi oluşturuyor. İşte bu iki dip seviyesini birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar, yani iki bin yirmi dört sekizinci aydaki oluşturduğu dip seviyesini de birleştiriyoruz. Yeni dip seviyesi de son bir hafta on gün kadar önce oluşuyor. O da neymiş arkadaşlar? Yani Haziran'ın on sekizinde, on yedisinde, on altısında oluşturmuş olduğu dip seviyesine de bu mavi çizgimizi götürdüğümüz zaman e, ne ortaya çıkıyor? Nihayetinde burası bizim zemin noktamızmış. Bu noktaya her dokunuşunda hissemiz yukarıya gidiyormuş. Daha önce iki kez dokunmuş. İkisinde de yukarıya doğru tepki almış. Şimdi sıra üçüncüsünde. İşte bu üçüncü dokunuş bundan üç beş gün önce yaşanıyor ve artık yukarıya doğru hissemiz yöneliyor. Hem de e, ilk yönelişte ne yapmış arkadaşlar? Hacimli yükselmiş. Daha sonraki günde daha bir üst noktada e, ne yapmış? Tepe seviyesi oluşturmuş. Bugün yakmış olduğu kırmızı çok önemli değil. Çünkü endeksimiz sıfır nokta elli küsuratta e, negatif durumda. Bundan dolayı bu kırmızı normal. Normalde yarın e, endeksimiz pozitife dönecek olursa bu da kaldığı yerden yeşillenip yukarıya doğru gitmeye devam edecektir diye ümit ediyoruz arkadaşlar. İlk durak noktamız hissemizde neresiymiş? sekiz nokta yirmi yedi seviyesi. Şu an altı doksan yedide sekiz nokta yirmi yediye kısa sürede gitmesini ümit ediyoruz hissemizden. E çünkü daha önceleri görüyorsunuz dokunduktan sonra epey yukarılara hissemiz gitmiş. Yine benzeri bir hareketle yukarılara gitmesini bekliyoruz. Peki nerelere kadar gidebilir? Bunu öngörebilir miyiz? Şöyle bir bakalım. Evet, yukarıya koyduk. Yani birinci ihtimal arkadaşlar hissemizin gidebileceği yer, hemen söylüyoruz. Şöyle aldık. on nokta elli bir uzatalım şöyle.
Evet. on nokta elli bir seviyesine kadar hissemizin e, gideceğini e, ümit ediyoruz. Dedik, grafiğimizi de bu şekilde kaydedelim. Oraya vardığı zaman bize ne kadarlık bir kazanç sağlayacakmış? Hemen aldık cetveli elimize. altı doksan beşten arkadaşlar on nokta elli bire götürdük ve yüzde elli bir kazanç e, sağlama olasılığı karşımıza çıktı arkadaşlar. Daha önce bu kadarlık bir e, yolu, yolculuğu kaç günde almış? Daha önceki mum çubuklarını sayabilirsiniz. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki derken bir iki ayını bulmuş arkadaşlar. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. bir iki ay içerisinde e, bu kadarlık bir yol kat etmiş. Yine benzeri bir yapı gerçekleşebilir. E, nihayetinde hissemiz üç dört gün önce yolculuğa başlıyor. Şu anda da bir alım fırsatı e, tekrardan vermiş durumda. Endeks düştüğü için hissemiz de düşmüş arkadaşlar. Evet, Demisas döküm hissemizle alakalı söyleyebileceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone ol linkine tıklamayı unutmayın. Beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Telegram hesabınız varsa Telegram'da da Borsa Treni grubuna bekleriz. Hoşça kalın.